Bugün Emevi Camii'nde iki tane dikkat çekici nokta oldu. Bir, Suudi Arabistan'ın Kabe örtüsünü göndermesi.
Evet, onun görüntüsü vardı bizde 7.
Bu bir, ama bu sıcak görüntüden başlayalım.
7 numara.
Ahmed El Şara'yı uzun süredir bu askeri üniforması, bu İdlib'de giydi.
Bu devlet başkanı olduğundan beri biz bunu da görmedik.
Yani
Öteki, bir dakika ötekini rica edeceğim arkadaşlar.
Bir hafta falan giydi. O devrimden hemen sonra.
Hemen sonra takım elbiseyi
Sonra
şimdi bunun
giydi. Hatta biz onun da haberini yapmıştık
takım elbise giydi.
sembolik şeyi şu.
değil mi?
8 Aralık'a, 27 Kasım'dan 8 Aralık'a giden İdlib'den başlayıp Şam'da biten o yürüyüşe atıfta bulunuyor. Yani devrimin birinci yılında devrimin silahlı bir devrim. Yani Suriye devrimi silahlı bir devrimdir. Silahlı halkın eline silah alıp diktatöre karşı verdiği bir devrim. Bir de bununla ilgili Mustafa Bey, bakın buna da siz katılacaksınız. Ben Esad'ın devrildiğinde, Suriye devrimi olduğunda bunu çok dedim.
Bu arada silahsız devrim olmaz bence.
Kalplerde yapılan devrimi ne yapacağız?
Kalplerde yapılan devrim.
Gönüllerdeki devrimi ne yapacağız?
Bu arada şeyi sorayım. Neresi burası?
Emevi Camii, Şam'ın merkezi.
Emevi Camii'ne mi giriyor?
Tabii sembol şeyden sonra, özür dilerim, Esad devrildikten sonra da gitti. Aslında Ahmed El Şara bugün güncelleme yaptı bir yıl öncesi. Aynı ruhu, aynı şey, tek başına değil, ekiple.
Ya bu Emevi Camii'ne girmek ifadesi var ya, onu herhalde Türkiye mi soktu dünya literatürüne?
Bir de bugün yani şey var.
Emevi Camii'nde namaz kılma.
Ya şöyle, onu da düzelteyim ben. O Türkiye'de çok Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşması şu şekildeydi. Suriye'nin en kanlı iç savaşı olduğunda şunu kullandı.
Evet, çok bak bu çok doğru bir şey.
Bak ben bunu Türkiye'de üzerine, yani Recep Tayyip Erdoğan'ı iyi anlamamız lazım.
Doğru doğru.
Recep Tayyip Erdoğan'ı da iyi anlatmamız lazım. Sayın Cumhurbaşkanımız şunu dedi. Suriye'de çok kanlı savaş oluyordu. Ve Türkiye'de de bizim muhalefet aynı bildiğimiz gibiydi. Suriyeliler oynuyordu. Sayın Cumhurbaşkanı çok güzel bir şey kullandı. YouTube'da da var, bakabilirsiniz.
Hı hı.
İnşallah orada savaş durur. Biz de orayı ziyaret eder. Emevi Camii'nde de namaz kılarız.
Evet, evet.
Mustafa Bey inşallah Şam'a birlikte gideriz. Eray Hocam, Ayhan Hocam, Ceyhun Hocam'la da
İnşallah orada Emevi Camii'nde namaz kılarız.
İnşallah, inşallah.
Bundan daha güzel bir şey var mı?
Şam'a gider. Emevi'de bir belki Ayhan Hocam da birlikte bir bayram namazı kılarız. Biz Anadolu insanıyız.
İnşallah.
Cumhurbaşkanımız bu temenniyi yaptı. Aldılar abi Google Log'lar, trollar o kısmı emperyal bir düşünce olarak ortaya koydu.
Sanki işgal edeceğiz gibi ifade ettiler.
Şimdi Orta Doğu'da Emevi camileri vardır. Halep'te de Emevi Camii var. Yani Emeviler uzun yıllar kaldığında onu zaman inşa etti. Ama Emevi Camii Suriyeliler için gerçekten bir semboldü. Bugün bu uluslararası bir medya kurumu söyleyebiliyor muyuz?
Halep'teki de sembol bu arada. Sırf Şam'daki değil.
Bir medya kurumuna verdiği röportajda, El Cezire'ye verdiği röportajda zaten Ahmed El Şara 2012'de aslında devrimin olacağını. Onu neden diyor? 4 mahalleye girmişlerdi. Guta'ya hatırlayın, Doğu Guta'ya.
Evet.
2012'de Şam'ın 4 mahallesinde. Devrim o zaman olacaktı dedi. İşte Hizbullah'ın girmesi, Rusya'nın müdahalesi belirli nedenlerden dolayı olmadı. Ve ilk defa 27 Kasım'dan, yani bu görüntünün de sırrı orada, İdlib'den çıkıp Şam'a gelmesinin detaylarını anlat. Mesela bir ilk, bugün bir ilki öğrendik.
Ha, bu yürüyüş onu mu şey yapıyor, temsil ediyor?
O röportaj bugün yayınlandı. Bir ilki öğrendik. Halep'e girdiklerinde Ruslar bu irtibata geçiyor. Ahmed El Şara ve ekibiyle İdlib grubu diyelim. İki, bakın Devrimde üç grup çok önemlidir. Ana eksen İdlib'den çıkan HTŞ, Deralılar, Dera bir saat olduğu için. Bir ilki söyleyeyim Ülke TV'de, Türkiye'den sonra ilk Deralılar girmiştir Şam'a. HTŞ'den önce girdiler. Üçüncüsü de Suriye Milli Ordusu Halep bölgesinde. Diyor Halep'e girdiğimizde Ruslar bizle irtibata geçti. Burada durun, buraya kadar durun, aldığınız yerler sizde kalsın. Dedi o zaman dedi Ruslar bize bunu deyince, kendisi röportajda söyledi. Bunu deyince anladık ki Esad'ın ordusu çökmüş ve onlara cevap vermedik. Rus istihbaratı bize hani aldığınız yerlere dokunmayacağız, buralar sizin olsun.
Evet.
Geçti. Ve burada o devrimde olduğu gibi kıyafetlerle savaşçı, sonuçta Ahmed El Şara bir Suriye'nin geçiş dönemi Cumhurbaşkanı, bütün Suriye'nin savaşçılarının sembolünü, halkın sembolünü yapıyor. Bugün işte belki biraz ileride konuşacağız. Hutbe okuması, Fetih Suresine devam etmesi.
Buna bir ekleyeceğiniz, yorum yapacağınız bir şey yoksa hutbeye geçeceğim. Bu görüntüye var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Var yani.
Ya şöyle. Ha, görüntüye ek yok.
Hemen hızlıca buyurun. Bu görüntü özelinde sonra hutbeye geçeceğim.
Ben şimdi burada bu aslında bakın bu konuyu birazdan daha detaylı konuşacağım ama biliyorsun birkaç gün önce de Sayın Genelkurmay Başkanımız, Genelkurmay 2. Başkanımız Suriye'ye gittiler ve Ortak Harekat Merkezi'ni denetlediler. Ondan sonra da Şara bir üniformayla görüntü verdi. Çünkü bu Suriye'nin kuzeydoğusundaki Suriye PKK'sına Aralık sonuna kadar müsaade verildi, zaman verildi. Yani o olmazsa dediler, hani siz entegre olmazsanız işte efendim o 10 Mart mutabakatındaki durumları yerine getirmezseniz biz de hazırız mesajıdır bu.
Evet.
Üniforma bu anlama gelir.
Ha, anladım. Şimdi hutbeye geçin arkadaşlar, rica edeceğim. Hutbede şu ne var? Kabe örtüsünü mü?
Şimdi bunu hutbeden önce Kabe örtüsünü şimdi biliyorsunuz
Kabe örtüsünü de vereceğiz diyor. Bu arada sır gibi saklıyordu. Ne olacağı belli değildi.
ama belliydi.
Suudi Arabistan'dan bir paket geldi falan diye öyle bir soru işareti oldu.
Tabii. Suudi Arabistan Veliaht Prensi, Suudi Arabistan yönetimi çok ciddi bir jest yaptı. Biliyorsunuz Türkiye'de de Kabe örtüsü var. Zaman zaman onu anlatalım.
Kabe örtüsü arkadaşlar 7.
Kabe'nin örtüsü biliyorsunuz her yıl değişiyor. Ve bu değişen örtüler Suudi Arabistan tarafından bazı ülkelere hediye ediliyor. Suriye devriminin birinci yılında bunun Şam'a gönderilmesi ve Emevi Camii'ne gönderilmesi çok ciddi bir simgesel değer.
Biliniyor diyorsunuz da gizemli sandık falan dediler buna ya
Tabii
Evet
sosyal medyada.
yani
öyle dediler.
Gizemli sandık ne oldu falan filan.
sanal medya der bu. Burada ama bu önemli. Bana göre buradan daha önemli bir şey var. Ahmed El Şara'nın namaz kıldırması, Ahmed El Şara'nın hutbeye çıkması.
Evet.
Bir de sabah namazıydı galiba.
Ahmed El Şara biraz referans değerlerle bu Emevi Camii'nde eski dönemlerde olan bir şeyi tekrarladı.
Ayhan Bey'i duyamadım. Biraz içeri ses alalım.
Bir şeydi, Ayhan Hocam bir şey mi dedi?
Bir de sabah namazıydı galiba Mustafa abi.
Buyurun hocam.
Sabah namazı olması da bence önemli. Özellikle bu fetihlerin,
Buyurun hocam.
Oradaki mesaj ne?
savaşların, çatışmaların bahsedildiği bir yerde.
Yani bu hani Selahaddin Eyyubi'den kalma bir şey vardır ya Mustafa abi. Önce Kudüs'ü istiyorsanız sabah namazlarında camileri doldurun diye. Yani bu tarz savaş, mücadele isteyen, sabır, dirayet isteyen işlerin başında önce bir sabah namazına kalkıp o namazı kılmak vardır.
Aslında doğru söylüyor. Bunu öğle namazında da yapabilirdi bu.
Bence sabah namazında
Onu Türkiye'de
Üniformayla birleştirin.
gitmesi de tabii.
Ayhan Bey bize bir şey hatırlattı.
Evet. Bak Eray Bey'in dediği, Ayhan Bey'in dediği birleştirince
Evet, yani birleştirilebilir.
Onu Türkiye'de biri dedi ama Ayhan abi çok önemli bir şey hatırlattı bana.
ilginç bir şey. Ne dedi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk önce dedi Sultanahmet'i bir doldurun sabah namazında dedi.
<laughs> Evet, evet, evet.
Ayasofya kolay. Yani o da çok ciddi bir... Bir de Ayhan Bey bu akşam bize ilham veriyor. Bu Şam çok önemli. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü kurtarmaya Şam'dan gitmiştir.
Hutbe arkadaşlar.
Yavuz Sultan Selim Kudüs'e Şam'dan yürümüştür. Onun için bu Şam'da hutbe okumak, Şam'da Fetih suresini üzerinden mesaj vermek çok ciddi, yani sembolün de ötesine giren bir mesajdır. Ahmed El Şara bugün devrimin ruhunu söyledi. Bakın ben az önce söyleyecektim. Ben 8 Aralık 2024'te dediğimi tekrarlıyorum. Odak noktasında tekrarlıyorum. Şimdi mesela ilk başta bu HTŞ algısı üzerinden Suriye Halk Devrimi sorgulandı, hatırlayalım.
Evet.
Türkiye'de de. Ne yayınlar yok, yayınlar yapıldı.
Cihatçılar dediler, küçümsediler ya.
Yayınlar hayır daha cihatçılar aşağı yukarı, hayır Suriye Afganistan oluyor.
Cihatçılar, cihatçılar, cihatçılar aşağı, cihatçılar yukarı.
Yeni Taliban HTŞ.
Evet, evet. Ne ahlaksızca
Ve çok iyi hatırlıyorum.
Ya bir de cihat
propagandalar yapıldı ya.
Bak evet.
kelimesini de her kavramların içini boşaltma noktasında yani DAEŞ gibi teröristlere cihatçılar dediler.
Evet.
Cihat dediğiniz bizim Kurtuluş Savaşımız da bir cihattır.
Tabii.
Tabii.
İslam'ın mücadelesidir aslında.
Şimdi Suriye, ama bu da Suriye'de bunun üzerine çok oynadılar.
Ne diyor? Bu son ordusudur İslam'ın diyor şair.
Türkiye'de bir klik de bunun üzerine çok oynadılar.
Yani.
O zaman ben şunu dedim. Kardeşim dedim, Müslümanlar devrim yapamaz mı? Yani bu devrimi Che Guevara mı yapacak hep? Fidel Castro mu yapacak? Gerçekten söylüyorum. Yani yok hayır,
Ceyhun Bey'den itiraz gelmesin sonra.
<laughs> Yalnız Şara'nın genç bir Castro havası da
o da çok değerli. Hayır bir dakika. Hayır ama
Evet evet, bir
var yalnız.
bakın ben burada çok önemli bir şey söylüyorum.
Castro'ya benzerliği de var yani.
Küba devrimi de çok değerli. Bakın Küba'da
Ya anti-emperyalist her...
Bak vallahi kitabın ortasından cümle.
diktatör Batista vardı.
Güngör Bey'inki kitabın ortasından cümle.
Bak şimdi hayır, Küba'da diktatör Batista'ydı.
Tabii. Tabii.
Suriye'de diktatör Esad'tı.
Tabii.
İkisi de halkın devrimi. Küba halkı devrimci hislerle, devrimci kimliklerine çıkıp yaptılar.
Anti-emperyalist bir yaklaşım.
Suriye halkı da hepsi Müslüman kimliğiyle, inanç üzerine yaptılar. Bakın bugün ben Allah'a biat ettiğim, yani ben Allah'a bağlı olduğum sürece bana bağlı olun dedi.
Evet, şu hutbeyi veriyoruz
Tabii.
Tabii o çok
O çok
demiştiniz
önemli.
önemli.
arkadaşlar.
Ha, şimdi bu yani bu Suriye'nin bir şeriat devleti olduğu anlamına gelmez.
Hutbe
Suriye'nin geleceğine, ya Mustafa Bey, ey bu Suriye üzerine yorum yapan arkadaşlara sesleniyorum.
5.
Mustafa Bey gene çok önemli. Ey Google'laklar. Bırakın da Suriye'nin geleceğine Suriyeliler karar versin. Siz kimsiniz?
Türkiye'nin geleceğine nasıl biz karar veriyorsak, Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğine biz sandıkla, referandumla, anayasayla bu insanlara 13 yıl zulüm gören bu insanları çok görmeyin.
Evet ya, bu bırakın da karar versin.
Google'laklar yazıyor. Çok görmeyin. Savaştılar. Bakın eleştiririz. Ben ABD ile ilişkilerini eleştiririm ama Suriye Suriyelilerindir. Suriye Suriyeliler yönetecek. Ve diyor ki Ahmed El Şara ve ekibi diyor ki bana 4 yıl bakın, bana 4 yıl verin.
Bu arada Türkiye yıllarca Esad'a da onu söyledi.
Ben diyor kanlı bir savaştan çıktım. Bir yılı gitti. Kimse bize de 4 günde mucize beklemesin. Uğraştıklarını görüyoruz.
Sesini ben alamıyorum
Bu arada Türkiye Esad'a da onu
Buyur, buyur Ceyhun Hocam, buyurun.
hutbe
söyledi.
Efendim.
Suriye'yi dedi ki senin küçük zümren yönetmesin.
konuşurken bir sesini de duyalım stüdyoda.
Suriye'yi Suriyeliler yönetsin. Esad'ı da yıllarca uyaran yine Türkiye. Esad'ı da söyledi.
Ben yani yeni dönemde Ceyhun Hocam, farkında mısınız?
Halka söz verdi.
Yeni dönemde benim eleştirim o. Hem küresel aktörler, işte İsrail'in yıkıcı etkisi ve analizler yapıyor. Ya diyorum 13 yıl savaşmış, 1 milyon insan ölmüş, 2 milyon sakat. Suriye'de ölü olmayan, şehit olmayan, yaralı olmayan, kayıp olmayan, evi yıkılmayan aile yok.
Hane yok ya.
Ya bırakın da özgürlüğün tadını çıkarsınlar. Bırakın geleceklerine karar versinler. Bayraklarına karar verdiler, anayasasına karar verdiler. Ama bizde Google'loklar var ya Ceyhun Hocam. Suriye şöyle böyle sakalını neden kısalttı?
Ya
Kravat bugün neden takmadı? Neden adam devrimde böyleydi.
açık söyleyeyim. Bunu küçümsemek için söylemiyorum.
Ya kendisi 25 yıl bak, 25 yıl savaşmış bir aktör.
Küçümsemek için söylemiyorum. İki tane terör saldırısından dolayı sokakların boşaldığını gördük. Bunu küçümsemek, eleştirmek açısından da söylemiyorum. Son derece insani bir duygudur. Korku da bu adamlar 13 sene o şiddetin, o terörün içinde yaşadılar. Terör grupları çıktı, şey yaptı, rejimin saldırıları falan, katliamları. Ve bu insanlar yani açık söyleyeyim evlerinden terliğini alıp çıkanlar oldu.
Ceyhun Hocam bakın bir de bir şey hatırlatacağız.
Ve bu adamlar bu özgürlüğü kutluyor şu an.
Ben bir iki dakika hızlı konuşayım da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.